Annesi. Ya bir seveceğim. Sadece bir seveceğim ya. Tamam. Sen geldin yanıma. He? Geldin. Sokuldun. Uyuyalım dedin. He? Yani bu nasıl bir şey yani? Bu nasıl bir sevgi? Bir sevdiremez misin sen? Azıcık azıcık ne var? Anne bir sevsin ya. Bir sevsin anne ya. Ne var ya? Şöyle bir sevsem seni. Bir sevsem seni. Gel buraya gel. Gel. Come here. Come, come Schatz. Come. Come. Gel. Come. Come here. Come Schatz. Gel. Come. Mia. Come Schatz. Here come. Come. Mia. Temizlik zamanı. Kızım kendini temizliyor. Allah. <laughs> Hadi bakalım. Ay. <laughs> Ay. Çok mu pis oldun? Çok mu pis oldun? Ay sümüğü de akmış pis kız. Pis kız burnunu da silmemiş. Kuyruk niye sallanıyor? O kuyruk niye sallanıyor? Pasaklı olduğunu biliyorsun değil mi? Ha? Pasaklı olduğunu biliyorsun değil mi? Allah muhafaza. Allah muhafaza. Ay, ay. Seni cilveni yerim ben. <laughs> Tipe bak, tipe, tipe. İllerin kedisi gider koynunda yatar. Bizim sümüklü ne yapar? Ha? Ancak anasını tırmalar. Kız anne kız bir rahat bırakmadı kendimi yalayım temizleyeyim kız. Ne yapayım? Sen de beni rahat bırakmıyorsun hiç. Arkam önüm sıra. Ha? Nereye gitsem elim ayağıma dolanıyorsun. Ha şimdi ben seni rahat bırakmayayım. Ne olacak bakayım? Şöyle bir... <laughs> Mia, annesi. Hadi ana tipsiz. Hı, hı. <laughs> Neyse hadi rahat bırakıyorum seni.